Hayırlı günler dilerim. Bugün kısaca bir HEKTAŞ analizine bakalım istedim. Burada BIST 30 bazlı HEKTAŞ'a da bakacağız. Hemen analizimize geçelim. Siz de eğer hisselerinizin böyle özel olarak HEKTAŞ gibi özel olarak teknik analizin yapılmasını istiyorsanız like butonunu sağ tarafa doğru kaydırırsanız orada teşekkürler diye bir buton var. O butona basıp hissenizi özel olarak teknik analizine baktırabilirsiniz. Ona da bakarım. Hisselerinizi teknik analizini öyle yorumlayabilirim. Evet, şimdi HEKTAŞ'ın analizine geçelim. Şimdi HEKTAŞ'ın şöyle bir formasyonu var. Bunu şimdi göstereceğim. Söylediğim asla yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kişisel görüşümdür. Sadece beni bağlar. Al sat tut yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir bu söyleyeceğim şey. Bir formasyon var HEKTAŞ'ta. Şimdi ben size bunu göstereceğim. Şöyle. Evet, bu formasyonun hedefinde şimdi size söyleyeceğim. Buna zaten şimdi BIST 30 bazlı da bakacağım. Nerelere kadar gelebilir. Aşağıda yukarıda yapabileceği yerler nereler. Buradan alalım hatta bunu. Şöyle burası fitil. Evet. Şu anlık ben bunu böyle yorumladım. Ereğli'de de aynısını bu şekilde yorumlamıştım. Ereğli daha 27 liralardayken, 25 liralardayken hedefi 40-45'ler demiştim. Zaten oralara gitti. Şimdi aynısını HEKTAŞ için söyleyeceğim. Hemen bakın şuradan. Bunu aldığımız zaman, kırılım yerine koyduğumuz zaman büyük ihtimalle buralardan kıracaktır. Buralara koyduğumuz zaman bizim ana hedef fiyatımız burada çıkacaktır. 63. Yani bunu az bir şey şöyle 60'lara getirebiliriz. HEKTAŞ 60 TL bir hedef fiyatımız olarak şöyle hemen ekleyelim buraya. HEKTAŞ için hedef fiyatımız 60. Yani bu HEKTAŞ nasıl alınır? Ne zaman alınır? 60 liralara giderse yüzde kaç eder ona bakalım hatta. Güncel fiyatından 60 liralara giderse burada %65 civarında bir kazanç sağlıyor. Şimdi bu hisse nereden alınır? Ona bir bakalım. Burada güzel bir desteği varmış. Şöyle. Şurası. Bakın şurada bıraktığı mum. Burası gayet güzel bir destek. Buradan alım yeri olarak gayet güzel. Yani aşağıda gelebileceği eksi 4 seviyesi var. Destek yani burası. Burayı yazalım. Şöyle küçültelim. Burada 35 TL'de bir desteğimiz var. Bunu bir yazalım. Bakalım hemen bir aşağıda daha nerelere kadar gidebilir. Şöyle buralara tekrardan değse şurada da güzel bir seviyesi var. Yani bunlar alım için gayet güzel seviyeler. 35'ten daha iyi hatta bu seviye. 32,5, 33,5. Bu 33,5 seviyesi çok daha iyi. Burayı da yazalım. Burası da aşağıda gelebilecek yer. 33,50. Burası da bakın şuradan dönmüş. Yani bayağı güçlü bir destek hatta burası. Yani buralara gelirse gayet alım için uygun. Şimdi birazdan buna bir Fibonacci de çekeceğim. RSI'ne de bakacağım. Şimdi şöyle bir de bir şey daha çizelim. Bir destek için daha.
Şöyle bakalım aşağıda nereye kadar gelebilir. 32 lirası da var. Şimdi 32 lirayı da size nasıl çıktığını da göstereceğim. Bakın burası. Şuradan bir kere dönmüş. Aşağıda gelebilecek %13 civarında var. Ve burası. Bakın buralara iki tane fitil atmış. Görüyor musunuz? Şöyle buraya iki tane fitil atmış. Yani burası da gayet güzel seviyesi. Yani burası birazcık daha teminata kaçıyor. Ancak üçüncü güçlü destek olarak bunu yazabiliriz. 31.50. Burası da güzel üçüncü bir destek. Teminat için soranlar için burada 30 liraları var. Hatta az bir şey 30'un altına kaysa çok güzel teminat olur. Şimdi yukarıda yapabilecek yerlerine bakalım. Şimdi biz 30 bazda bakacağım zaten. Bir kere buraya kadar gidebilir. Burada 40 lirası var bunun. Burayı yazalım. 40 lirayı da zaten bakın şuradan doğrulamış oluyor. Şöyle şurası. Bakın görüyor musunuz burası. Yani burası da bir direnç. Burayı büyük ihtimalle zaten yapacaktır. Yani yüzde kaç ediyor orası, hemen bakalım. Güncel fiyatından alsanız neredeyse %10-11. Yani kısa vadede %10 bile yapacak bir hisse. Hektaş. Çok büyük ihtimalle de bunu yapacaktır zaten. Şöyle bunu da 40 liraya getirelim hemen şöyle. Evet, şöyle burada dursun bu da 40 lira. Şimdi 40 liraya geçse nereye kadar gidebilir? Az bir şey daha yukarıya gidebilir. Şöyle 41.50'lere kadar gidebilir. Hatta şöyle düz hesap söyleyelim. Çünkü burada iki tane güzel destek, güzel dirençler yapmış. Şöyle bakın. Şöyle bir, şöyle iki. Burada da o mumlardan iki tane var. Yani burası birazcık daha güçlü bir destek. Güçlü bir direnç. Birazcık daha güçlü bir direnç. Hemen bunu da yazalım. Burası da 41 lira. 40 liraya geçerse 41 lirası var. Buraya da geçerse nerelere kadar gidebilir? Bu sefer de 45 TL'si var. O da aynı şekilde bakın burası. Zaten 45 TL'yi gördüğü takdirde, zaten oraları geçtiği takdirde burada bıraktığı gap boşluğunu da alır. 46 TL'de bıraktığı gap boşluğunu da alır. Onu da şimdi göstereceğim size. Şöyle bunu da buraya da yazalım bunu. Şimdi bakın burada da bıraktığı bir gap boşluğumuz var Hektaş'ta. Şöyle bu düşüşü yaptıktan sonra burada bırakılan bir gap boşluğu var. Şöyle bakın görüyor musunuz? Bir boşluk var burada. Gap boşluğu. Burası neresi? Burası 46.50. Yani 46 liralar. Buradaki gap boşluğu. Zaten burada gap boşluğunu alırsa burada 51 TL'lere de gelecektir. Oralara kadar gelir mi? Bakın ben bunu Sasa'da da söyledim. Zaten benzer hisseler olduğu için aynısını Hektaş'ta da söylüyorum. Şöyle burayı bir silip size bir göstereyim. Şöyle şuraları az bir şey alalım. Çünkü burada kafa karışıklığı fazla oluyor. Şöyle burada bıraktığım mumların hepsini şöyle alalım buralardan. Buraları bir temizleyelim. Evet, şuraları gayet güzelce bir temizledik. Zaten şimdi buna ben Fibonacci de çekeceğim. Hektaş'a. Şöyle yeşil mumları da alalım. Şu sayılar dursun, onlar lazım. Oraya ekledik çünkü zaten onları.
Evet. Şuradan bakın şöyle bir bunu çekelim. Hatta bunun rengini de siyah yapalım ki rahat anlayın. Şimdi bakın benim Hektaş'ta öngörüm. Şöyle birazcık daha bunu uzatalım. Şöyle burada bıraktı. Şimdi buradaki çizdiğim siyah şey bunun destek bandı. Yani direnci, destek trendi. Evet, destek trendi. Yani benim kendi görüşümdür. Buraya sürekli çarpıp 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 yukarı gidecek. Yani şöyle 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 yukarı gidecek. Ben Haziran Temmuz'da bunun 60 liralara gidebileceğini düşünüyorum. Hani böyle olmasa bile, benim dediğim çalışsa bile, yani bir anda şöyle şöyle yaptıktan sonra kırılım gerçekleşip şöyle şöyle gitse bile yine bu sefer de Nisan'a kadar yani sürer. Tabii tarih vermek çok doğru olmaz ancak Nisan'a kadar falan sürüyor. Ama yine de bu gap boşluğunu benim dediğim takdirde böyle böyle giderek alsa yine burada Nisanlara kadar, yani Nisan ayında her türlü bu gap boşluğunun alınacağını düşünüyorum. Mesela size hemen örneğini de burada göstereyim. Şöyle bir örneğini. Bakın bu hissede düşerken burada gap boşluklarını bıraktı. Şöyle düşerken burada gap boşluğu bıraktı. Gördüğünüz gibi bakın bir sürü gap boşluğu var İşGO hissesinde de. Şöyle. Evet, İşGO hissesinde de bayağı gap boşluğu bıraktı. Bunlar da düşerken taban açmasından dolayı oluyor. Bakın bunun da aynı şekilde bir destek trendi vardı. Oraya çarpıp sürekli böyle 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 gidiyor. Yani o burada bıraktığı gap boşluklarını alıyor. Bakın görüyor musunuz? Bakın yarısını almış bile. Yani tekrardan buraya tekrardan çıkarak buradaki gap boşluklarını kapatmış oluyor. Yani gördüğünüz zaman yarısını almış. Ne kadar kalmış? Burada zaten gap boşluklarını bitirmesine 15 dolar gitse bitiriyor. Yani bakın bu gap boşluğuna, yani bu desteğine çarpıp tekrardan yukarı gittiği zaman az çıkıyor gibi görünebilir. Ancak her buraya çarptığında bakın ne kadar gitmiş. %60 gitmiş. Tekrardan ikinci, yani burada çarptığını farz etsek az bir şey kalmış. Gerçi çarpmış da olabilir. Yani çarpmamış ama az bir şey kalmış. %35 yapmış bu da. Tekrardan çarpmış mesela. Bakın burada tekrardan değmiş. Bu sefer de büyük ihtimalle %35-40 burada da gidecek. 13.50'lere kadar gidecektir yani İşGO. Hektaş da bunun gibi olacak büyük ihtimalle. Evet, Hektaş'ın şimdi BIST 30 bazlı analizine geçelim. Şimdi bakalım burada ne göreceğiz. BIST 30 bazlı aşağıda yapabileceği yerlere bakalım hemen. Yukarıda yapabileceği yerler, yani şu anlık bu iki bant aralığında. Bu iki bant nereler, hemen onlara bakalım. Şöyle aşağıda eksi 10'u var. Yukarıda %15'e kadar zorlayabilir. Hatta tam sayı yazalım, 13. Aşağıda %10, yukarıda %13. Bunlara yazalım. Bunlar nereye denk gelecek hemen. Şöyle hemen nereye denk geleceklerine bakıyoruz bunların. Aşağıda %10'u var dedik. Şöyle %10 nereye denk geliyor? Burada 33 liralar. 33 TL'si var. Yukarıda da %13 dedik. Bu %13'te nereye gidiyor? 41 lira. Yani buraları zaten söylemiştik. Şu anlık bu hisse bu iki bant aralığında. Bunu yazalım. Şöyle 41'i var. Ve 33'ü var.
Hektaş büyük ihtimalle buralarda oyalanıp benim yani o dediğim olmasa bile buralarda oyalanıp şöyle de gidebilir. Yani ama her türlü Hektaş zaten gidecektir büyük ihtimalle. Çünkü Hektaş bu fiyatlarda fazla durmaz. Yani bir yerden sonra yatırımcı çeker. Yani özellikle bu 20 TL'leri gösterdikleri takdirde. Yani 20 TL derken 29, 28. Böyle 20 küsürleri gösterdikleri zaman çok büyük ihtimalle eğer ki görürse, göreceğini fazla düşünmüyorum ama gelirse, görürse oraları çok büyük bir ihtimalle piyasadan bir tepki alır. Güzel bir yatırımcı çeker kendine. O yüzden oraları fazla göreceğini ben düşünmüyorum. Şimdi Hektaş yukarıda nereye kadar gidebilir onu baktık. Aşağıda nereye kadar gidebilir ona da baktık. BIST 30 bazlı zaten şöyle en yüksek, yılın en yükseğinin yüzde kaç gerekiyor? %50'lik bir yükseliş gerekiyor. Hemen bakalım %50 nerelere denk geliyor. Yani bu en iyi ihtimal. %50. Yani buralar işte 52 liraları geçse yani bu hızlıca olacak. 55 liraya kadar hızlıca atar kendini. Zaten buralardan sonra da zaten 60 TL olur. Yeni bir hikaye başlatır kendine. Evet, şu anlık bir RSI'ne bir de bakalım. Bir de Fibonacci çekelim. Hektaş'a. Şuradan bir Fibonacci alalım. Şöyle yukarıda yapabileceği yerlerinden başlayalım. 45 TL hemen sağ tarafından okuyorum. 45.34'ü var. 41.76 var. 38.86'sı var. Bunlar dirençler. Desteklerine bakalım. Bunlar Fibonacci'ye göre. Desteklerine bakalım. 36'da var. 31.84'te var. Evet, Fibonacci'ye göre bunları da söyledik. RSI'ne hemen bakalım. Şöyle haftalığı alalım RSI'ni. Evet, haftalık RSI'da biraz soğumuş artık. Nerelere kadar gelmiş? 60 puanların aşağısına değmiş yani burada. 58 puanlara falan değmiş. Birazcık daha soğuyabilir miydi bir bakıyorum. Şuradan dönmüş zaten. Bakın şöyle bir. Bu döndüğü yerde 2. Buradan dönmüş. Şöyle az bir şey daha aşağıya kaysa daha güzel olurdu aslında ama döndüğü yer çok da fena değil. Yani şöyle az bir şeycik daha kaysaydı. Nereden dönmüş bu? Hemen ona bir bakayım. Döndüğü yer fiyat olarak neresiydi? 31'den dönmüş. Yani az bir şey daha 30'lara kadar sarksa aslında daha güzel olacakmış. Ancak yine de iyi yerden dönmüş. Yani yukarıda buralar kadar da gidebilecek potansiyeli var. Bakın zaten buraları kaç kere yapmış, tekrardan yapacaktır. Bir sürü bir sürü buralara değmiş. Yani 3'ü 5'i yapan 6.'yı da her türlü yapar. Buraya tekrardan değecektir Hektaş. Şöyle. Yani bu fiyatlar şu anlık doğru. Yani oraya tekrardan gitse 41 TL'leri tekrardan görmüş olacak. 42 TL'leri tekrardan görmüş olacak. Hektaş'ta da durumlar bu. Söylediklerimin hiçbiri asla yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi kişisel görüşümdür. Al sat tut tavsiyesi asla değildir. Durumlar böyle. Hepinize iyi günler dilerim.